Tûr Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Andolsun Tur'a, satır satır yazılmış kitaba ki açılıp yayılmış ince deri üzerine yazılmıştır. Andolsun düzenli bir biçimde bakılan o eve. Andolsun yükseltilmiş tavana. Andolsun o alevlerle kaynatılıp köpürtülmüş denize ki hiç kuşkusuz senin Rabbinin azabı meydana gelecektir. Ona engel olacak hiçbir şey yoktur. O gün gök bir çalkanışla çalkanır ve dağlar bir yürüyüşle yürür. Vay hallerine o gün yalanlayanların ki onlar bir batağa dalmış oynamaktadırlar. O gün cehenneme bir kakılışla kakılırlar. İşte budur yalanlayıp durduğunuz ateş. Bu da mı büyü, yoksa siz mi görmüyordunuz? Dalın ona. Artık ister sabredin ister sabretmeyin. Sizin için hepsi birdir. Siz ancak yapıp ettiğiniz şeylerin karşılığıyla yüz yüze geleceksiniz. Korunup sakınanlar cennetler, nimetler içindedir. Rablerinin kendilerine verdikleriyle keyif çatarlar. Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Yapıp ettiklerinizin karşılığı olarak afiyetle yiyin için. Ard arda dizilmiş koltuklar üzerinde yaslanmış olarak ve biz onları parlak, iri gözlü hurilerle eşleştirmişizdir. İman edip zürriyetleri de imanda kendilerine uyanların soy soplarını da kendilerine katmışızdır. Ve kendi amellerinden kendilerinin hiçbir şeyini eksiltmemişizdir. Her kişi kazandığı karşılığında bir rehindir. Biz onlara canlarının çektiği meyvadan ve etten ikram ettik. Orada bir kadeh tokuştururlar ki içinde ne bir boş laf var ne de günaha sokuş. Çevrelerinde kendilerine özgülenmiş genç uşaklar dolaşır. Sanki sedeflerinde saklı inciler. Birbirlerine dönüp soruşurlar ve derler: Daha önce biz ailemiz içinde endişeyle ürperiyorduk. Allah bize lütufta bulundu ve bizi o iliklere işleyen azaptan korudu. Biz önceden ona yakarıyorduk. Çünkü O'dur ber, cömertçe iyilik eden, O'dur rahmeti sınırsız olan. Artık hatırlat, öğüt ver. Rabbinin nimetine yemin olsun ki sen ne kahinsin ne de cin çarpmış.
Yoksa şöyle mi diyorlar, o bir şairdir. Zamanın ölüm getiren felaketine çarpılmasını bekliyoruz. De ki, bekleyin. Doğrusu sizinle beraber ben de bekleyenlerdenim. Acaba bunu onlara hayalleri mi emrediyor, yoksa bunlar azmış bir topluluk mu? Yoksa onu uydurdu mu diyorlar? Hayır, iman etmiyorlar. Eğer doğru sözlüyseler onun benzeri bir hadis, söz getirsinler. Yoksa onlar hiçbir şeysiz mi yaratıldılar? Yoksa bizzat kendileri mi yaratıcıdır? Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Hayır, onlar gerekli bilgiye ulaşamıyorlar. Yoksa Rabbinin hazineleri onların yanında mı? Yoksa güç ve egemenlik sahibi onlar mı? Yoksa onlara özgü bir merdiven var da onun üzerinde mi dinliyorlar? Eğer böyleyse dinleyenleri açık bir kanıt getirsin. Yoksa kızlar ona, oğullar size mi? Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da bir borç yüzünden onlar yük altına mı giriyorlar? Yoksa gayb yanlarında da yazıp duruyorlar mı? Yoksa tuzak mı kurmak istiyorlar? Doğrusu şu ki o inkar edenlerin kendileri tuzağa yakalanmışlardır. Yoksa Allah'tan başka bir ilahları mı var? Uzaktır Allah onların ortak koştuklarından. Gökten bir parçanın düştüğünü görseler şöyle derler: üst üste yığılmış bulutlar. Bayılıp yere serilecekleri günlerine kavuşuncaya kadar bırak onları. O gün tuzakları kendilerine bir yarar sağlamayacak. Onlara yardım da edilmeyecek. Zulmedenler için bundan başka bir azap da vardır. Fakat onların çokları bilmiyorlar. Rabbinin hükmüne sabret. Kuşkusuz sen bizim gözlerimizin önündesin. Kalktığında Rabbinin hamdiyle tesbih et. Gecenin bir bölümünde ve yıldızların ardından da onu tesbih et.